Sınıfının en iyisi olan Barkan'ı ürettik.
Bulut altı insansız hava aracımız Baha'nın saha denemelerini güvenlik güçleri eşliğinde başarıyla tamamladık.
Advent Savaş Yönetim Sistemi'nin denizaltı platformlarındaki ilk uygulaması olan AKOS projesi çok değerli Havelsan personelinin katkılarıyla başarıyla tamamlanmıştır.
Yine bu yıl içinde bu sistemlerimizin yurt dışı ihracı kapsamında Ukrayna ve Endonezya ile sözleşmelerimizi imzaladık.
Yeni nesil iş yönetim sistemleri alanında temel ürünümüzü Havelsan Kovan'ı geliştirdik ve müşterilerimizin kullanımına sunduk.
Simülasyon teknolojilerinde Türkiye'nin bir numarası olarak son on yılda en çok simülatör ihracatı yapan şirket olduk.
Biyometrik teknolojilerde dışa bağımlılıktan kurtulduk. Verilerimizi ve milli sermayemizi koruduk.
Reis sınıfı denizaltılarımız için iki adet savaş sistemini teslim ettik.
Reis sınıfı denizaltılarımızın kalbi olan veri dağıtım sistemlerinin tamamını bu yıl donanmamıza teslim ettik.
Yerlilik oranını en yüksek seviyeye çıkardık.
Ve donanmamızın dünyanın en güçlü denizaltılarına sahip olmasını sağladık.
Milli Muharip Uçak Projesi'nde simülatör ve eğitim sistemleri, lojistik bilgi sistemi ve yer görev planlama sistemi ön tasarım çalışmalarına başladık.
Havelsan V T S'i Türk Boğazları'nın gemi trafiğini yönetmek için hizmete sunduk.
Tebrikler ekip. Bu yılda çok iyi işler başardınız. iki bin yirmi ikide de kırkıncı yılımızı kutlarken daha iyi işler yapacağınıza inanıyoruz. Sizlere güveniyoruz.